Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir e, modele daha imza atacağız kısmet olursa. Zincirlerimizin atımıyla başlıyoruz örgümüze. Görmüş olduğunuz gibi şu şöyle. İstediğiniz uzunlukta zincirlerinizi atabilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem şu. Sizler battaniye ya da herhangi bir şey çalışırken tabii ki ilmek sayılarını arttırdığınız gibi kullandığınız tığı da değiştirmeniz gerekiyor. Ben sizlere bu türlü çalışmaları yaparken daha az ilmekle çalıştığım için normal bu şekilde bir tığ kullanıyorum. İpime uygun da bir tığ seçimi yapıyorum. Mesela şu anda Nako Elite Baby ile çalıştığımdan dolayı üç numaralı tığ bu ip için uygun geliyor. Ama sizler farklı bir ip kullandığınız zaman illaki ne yapacaksınız? Kullandığınız ipe göre tığınızı seçmeniz gerekmekte. Bazı arkadaşlarım benimle aynı ipi kullanmasına rağmen bazen üç buçuk numaralı tığ kullanmaları gerekebiliyor. Onlar da elinizin sıkılığı ya da bolluğuyla alakalı. Şimdi az ilmekle başlayacağımızdan dolayı ilk ilmeğimi burada ilk sıradaki ilmeğim olarak kabul ediyorum ve hemen devamında ilmeklerimi çekmeye başlıyorum. İlmeklerimi çekerken dikkat etmem gereken model iki ve ikinin katları şeklinde çalışmam gerektiği. Çünkü modeli ben bu şekilde kurmam gerekiyor. O yüzden iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet yeterli olacaktır modelin anlatımı için. Sizler battaniye örecekseniz yüz, yüz on, yüz yirmi, bazen seksen beş, nerede kullanacağınıza bağlı olarak eğer kare bir motif çalışıp farklı renkler çalışacaksanız yirmi ilmek üstünden çalışabilir ve renkleri değiştirebilir. Diğer modelleri yan yana getirebilirsiniz. Seçenekler tamamen size kalmış. Şimdi yapacağım işlem on iki ilmek üstünden ben sizlere bunu anlatırken ilk ilmeğimi tek çektikten hemen sonra diğer ilmeklerimi ikili gruplar halinde çekip hemen örgümün arka sırasının ilmeklerini tamamlıyorum. Burası benim örgümün arka sırası için tamamladığım ilmeklerim oluyor. Her iki sırada bir bir sıra çıktığını varsaydığımız için önden çektiğimiz ilmekler ön yüzün birinci sırası, arkaya doğru topladıklarımızda arka yüzün ilmekleri olarak değerlendiriliyor. İlk ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar birinci ve ikinci sırada bu şekilde düz ilmek tarzıyla adlandırdığımız düz tunus ilmekleri alarak değerlendiriyoruz. Şimdi birinci sırayı tamamladık. Şu an ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde iki sıra daha öreceğimizi belirttim. Toplamda üçe çıkartacağız sıra sayımızı. Bakın ilk ilmeğimi tek aldıktan sonra diğer bütün ilmeklerimi çift olarak geri geri topluyorum.
Ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde örmüş oluyorum. Böylelikle toplamda ikinci sıramızı bitirmiş olduk. Hemen üçüncü sıranın işlemlerini yapalım. Düz ilmek olarak öreceğiz çünkü bu sıraları. Modelimizin çalışma alanı için bize gerekli. Bundan sonraki sıralarda ise sadece iki sırada bir, iki sıra olarak çalışacağız bu sıraları, düz sıraları. Gene tek ilmek aldım. Devamında iki ilmeği beraber toplayarak geri çıkartıyorum. Bakın bütün ilmeklerimi. Yapmış olduğum bütün ilmekleri. Elimi çok fazla sıkmıyorum. İpimi çok fazla esnetmiyorum. Üçüncü sıramı da tamamladığıma göre artık modeli kurabilirim. Şimdi ilk ilmeğim burada, kenar ilmeğim. Devamındaki ilk iki ilmek şu şekilde karşımda. Birinci ilmek ve ikinci ilmek olarak adlandıracağım bunları. Önce ikinci ilmeğimden bir ilmek çıkartıyorum. Daha sonra birinci ilmeğime dönüyorum ama birinci ilmeğin bu sırasından değil, hazırlamış olduğum ilk sıraya dönüp aşağıya ilmeğimi ikinci ilmek olarak buradan çıkartıyorum ama bir, iki zincirle yüksekliğini ayarlıyorum ki bütün ilmeklerim aynı boyda olsun. Buradaki ikili grupta işim bittiğine göre hemen yan taraftaki ikili gruba geçiyorum. Bakın birinci ve ikinci ilmeğim. İkinci ilmeğimden ilk sıradaki ilmekten çıkartırken ilk ilmeğime dönüyorum. Hemen onun en altındaki oluşturduğum sıradan şuradan bir ilmek çıkartıyorum ki zincirlerimi çekebileceğim alanım olsun. Bir, iki zincirle ilmeklerimi tamamlamış oluyorum. Yapacağımız işlem her seferinde buradaki ikili gruplardan önce ikincisinden sonra birincisinin en altından gelip ilmekleri çekip iki zincirle yükseltmek. Düz ilmeklerle modelli ilmeklerin arasındaki farkı siz de net olarak görüyorsunuz şu anda. Tekrardan yapıyorum. Hemen şu şekilde. Bazen, e, ilmeklerinizi düzeltmeniz gerekebiliyor. Şöyle esnemeden dolayı sıra kaybetmemeniz için buna dikkat edin lütfen. Mesela şu anda birinci ve ikinci ilmeğim, hemen ikinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğin alt sırasına dönüyorum ve bir, iki zincirle yukarıya çıkartıyorum. Tekrardan ikili grubum burada. İkinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimin en alt sırasına dönüp iki zincirle yükseltiyorum. Hemen kenar ilmeğimi şu şekilde tek değil, hemen onun arkasındaki ilmekle beraber şu şekilde ikili olarak alıp kenar ilmeğimi de örüyorum ve daha sonra bütün ilmekleri geri geri ikişerli olarak topluyorum. Şimdi modelin model olarak birinci sırasını aslında tamamladık. Şimdi ikinci modelin birinci sırasına başlayacağız. Bakın. İkinci sırası içinde yapacağım işlem gene düz ilmekleri alarak, bu arada sayım işlemini yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şu anda ilmeklerimde herhangi bir kayıp olmadığını teyit ettim ve bütün ilmeklerimi geri geri çıkartıyorum bakın. Şöyle bütün ilmeklerim geri geri. Şimdi şöyle baktığım anda modelime birinci düz sıra ve ikinci düz sıra oluşmuş oldu. Şimdi yapacağım işlem hemen tekrar ikili gruplar halindeki olan ilmeklerimle devam edeceğimden dolayı önce ikinci ilmeğimi alıp sonra birinci ilmeğim, bakın hemen bir alt sırada şuradaki alanda ki olan ilmeğim olduğu için geliyorum oradan bir ve iki diyorum, zincirle çıkıyorum. Böylelikle model birbirine helezon olarak gitmeye başlıyor. Hemen yan tarafa geçiyorum. Tekrar ikili gruptayım. Önce ikinci ilmeğimi, daha sonra bakın ilk ilmeğimden aşağıya doğru bir, iki, üçüncü ilmeğime geldiğim anda ilk ilmeğimin yanındaki ilk çalıştığım ikinci ilmeği almış oluyorum aslında. bir, iki zincir çekiyorum ve yukarı çıkartıyorum. Yani anlatmak istediğim şu. Şimdi biz normalde bu iki ilmekle çalıştığımız için önce ne yapıyoruz? Birinci ilmeği, şey, ikinci ilmeği alıyoruz. Düz ilmek olarak çalışıyoruz ya. İşte bu ilmek bizim bir sonraki sırada şuradaki ilmeğimiz oluyor. Şu alandaki ilmeğimiz, alacağımız ilmeğimiz. Şimdi tekrardan geliyorum ilk ilmeğimi alt kısmına, şuraya. Daha önceki sırada ikinci ilmek olarak aldığım ilk ilmeğimi alıyorum ki bir, iki zincirle çıkartıyorum ve model bu şekilde çıkmış oluyor ortaya.
Tekrar yapıyorum aynı işlemi. Şu şekilde bakın, ikinci ilmeğim, hemen ilk ilmeğimin altına iniyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve yukarıya çıkıyorum. Tekrardan ikinci ilmeğimi ilk ilmek olarak alıyorum. Şuradaki ikinci, ilk ilmeğimin birinci sırasına dönüp ilmeğimi aldığım anda diğer modelimin yanındaki ilk ilmek olarak gözüküyor ve çıkıyor karşıma. Hemen kenar ilmeğimi de aldıktan sonra bu sırada ilmek alışlarımla beraber aslında bir sonraki modelin ilk sırasını oluşturuyorum. Bakın. Geri geri toplarken örgü işleminde bir sonraki modelin ilk sırasını oluşturuyorum. Tekrar yapacağımız işlem aynı. Bütün ilmekleri düz ilmek olarak alıp sıra sonuna kadar devam ediyorum. Ki arada hafif bir açıklığım olsun ve bana çalışacak alan olsun. Şu şekilde bütün ilmekleri sırası üstüne herhangi bir ayrım yapmadan düz ilmek olarak alıyorum ve kenar ilmeğini de aldıktan sonra bütün ilmeklerimi geri geri toplayarak bu sıramı da oluşturmuş oluyorum. Şöyle. Böylece bu sıramız da hazır oluyor. İki model arasındaki, yani düz sıralarla modelli sıra arasındaki farkı sizler de görebiliyorsunuzdur umarım. Gerçekten çok hoş ve e, kibar bir model oluyor. Sıralar ilerledikçe kendini daha net gösterdiğinden dolayı modelin çalışması çok daha rahat oluyor. Sizlerin de e, bu şekilde rahat çalışacağınızı düşündüğüm için bakın örgünün arkası da bu şekilde. Görüntüsü de şöyle boyutlu olarak. Sizler de istediğiniz genişlikte modelinizi çalışabilir ve örgünüze devam edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.